Şimdi Hüseyni makamının notalarını göstermeden önce sizinle bir kulak keşfine çıkmak istiyorum. Kulak keşfi tabirini de az önce buldum. Ne demek? Beraber bağlama dışında farklı enstrümanlardan Hüseyni makamı ile ilgili bazı açışları dinleyeceğiz. Kısa kısa 5 saniye 2 saniye. Bu taksimleri dinlerken kulağımız bu enstrümanlardan ortak bir açış kalıbı çıkaracaktır. Ne demek istediğimi şimdi daha iyi anlayacaksınız. Bakın şimdi. Önce ud enstrümanını dinleyelim. Hüseyni makamında bir açış. İcra eden de Mithat Çömlekçi bu arada. Dinliyoruz. Evet, burada bir giriş. Şimdi kemanla dinleyelim. Yeterli. Bir de klarnetten dinleyelim arkadaşlar. Evet, ne demek istediğimi umarım anlatabiliyorumdur. Bu üç farklı enstrümandan kulağımız şunu çıkarttı. Bir nota var, bir kalıp var burada. O kalıpla Hüseyni makamına giriş yapılabiliyor. O da şu arkadaşlar. Hüseyni makamının temel notası mi mi şeklinde. Birazdan bu makamın perdelerini sırasıyla porte üzerinden göreceğiz zaten. Sadece giriş yapmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Makama giriş yapmadan önce, uzun havaya giriş yapmadan önce o makamın güçlü notasını, güçlü perdesini bulup o perde üzerinden dolaşırsanız makamı daha rahat icra edersiniz. Bir önceki işlediğimiz uzun hava dersinde, yani Uşak makamının güçlüsü Re'ydi arkadaşlar. Bu makamında, yani Hüseyni makamında güçlüsü mi sesidir arkadaşlar. Uşak makamında şöyle bir giriş yapıyorduk. Hüseyni makamında ise şöyle bir giriş yapacağız. Veya farklı farklı versiyonları var tabii ki. Veya şeklinde, yani sürekli mi üzerinden gidip geleceğiz arkadaşlar. Birazdan zaten birkaç figürü birleştireceğiz, merak etmeyin. Ondan sonraki videomuzda da Hüseyni makamı ile ilgili en çok bilinen türkülerden birini icra edeceğiz. Solfej yapacağız. Mesela Hüseyni makamı ile ilgili Tutam Yar Elinden parçası en çok bilinen eserlerden. Bu eserin solfejini yapacağız beraber. Tüm detaylarıyla İbrahim Erkal'ın klibinden notalarını çıkarıp sizinle beraber solfejleyeceğiz. Ondan önce tabii bir nota yerlerine bakalım. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi Hüseyni makamının dizisini görüyorsunuz. Portaya baktığımız zaman yerinde Hüseyni beşlisinde la notasını görüyorsunuz arkadaşlar. Her zamanki gibi la notamız. Karar sesim bu arada si. Daha önce de söylemiştim. Si karar sesi üzerinden bu uzun havalara giriş yapacağız. Normalde bunu la yapabilirsiniz. Do'dan da çalabilirsiniz. Fark etmez. Şimdi bu la notası aslında bizim dem sesimiz. Yani üst teli de bu la'ya dahil edeceğiz. Şeklinde bir üstten bir ortadan, bir üstten bir ortadan, iki üstten iki ortadan Fark etmez. O anki duygunuza kalmış tabii ki. Ondan sonra bakıyoruz, si notasını görüyoruz. Fakat si'nin sol tarafında yine bir işaret var. O da bizim bemol işaretimiz. La notasıyla beraber si bemol 2 notasını kullanacağız. O da orta telin 5. perdesi olan si bemol 2 notası. Ondan sonraki notaya bakıyoruz. Do notasını görüyoruz. Diyez miyez yok burada. Düz do. Üstten de kullanabilirsiniz. Ortadaki 7. perde olan do'yu da kullanabilirsiniz. Birazdan onu kullanacağız zaten, merak etmeyin. Do'dan sonra re notasına gözümüz çarpıyor. Re de alttaki perde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alt boş perde. Orta telden de baktığımız zaman 10. perde olan re perdesini görüyorsunuz. Evet, sonrasında mi sesini görüyorsunuz ve bu makamın güçlüsü, yani üzerinde en çok duracağımız nota bu arkadaşlar. Mi notası. Bununla ilgili çok çok süsleme yapacağız şeklinde. Devamında fa notası var. Fa notasının yine sol tarafında bir diyez işareti görüyorsunuz arkadaşlar. Fa diyez 3 notasını kullanacağız şeklinde. Sol notasını görüyorsunuz. Ondan sonra la. Bu şekilde arkadaşlar, yani la, si bemol 2, do, re, mi, fa diyez 3, sol, la. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bir önceki derste Uşak makamının notalarında da yine si bemol 2 vardı, fa diyez 3 vardı. Doğrudur. Bu önemli değil de önemli olan bu makamların güçlüsü hangisi? Bu güçlü sesi ortaya çıkardıktan sonra aslında makam kendini otomatikman belli ediyor. Şimdi bu bizim makam serimiz, yani uzun hava serimiz. Bu seriyi sağlıklı bir şekilde devam ettirmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Zira paylaşılan içeriklerden hemen haberdar olursunuz. Mesela Hüseyni makamını işledik. Ondan sonraki içeriklerde Sabah makamını da Hicaz makamını da işleyeceğiz. Bir önceki makamın figürlerini öğrenmek istiyorsanız şuradaki karttan ulaşabilirsiniz. O videoda Uşak makamı ile ilgili açış figürleri var. Evet, hemen hatırlatmamızı yapalım. Hüseyni makamının güçlüsü mi perdesi arkadaşlar. Bu mi üzerinden dolaşacağız sürekli. Şimdi farklı farklı giriş yöntemleri var tabii ki, binlerce yani. Ben birkaç tanesini söyleyeyim sadece. Mesela en basiti do, re, mi, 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 la şeklinde bir giriş olabilir. Veya re, do, re, mi, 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 la. Yavaş yavaş zorlaştıralım. Evet, ne yaptık burada? Sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, re, sol, mi, mi, mi diyorum arkadaşlar. Bu figürü bir kez daha göstereyim. Sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, re, sol, mi, mi. Bakın az önce ne dedim? Hem fa diyez 3 notasını kullanıyoruz, hem fa notasını kullanıyoruz. Burada ilkin ne dedim? Sol, fa diyez 3, mi, re, do, re, mi. Ondan sonra fa, re, sol, mi. Solda mızrap kullanmasanız güzel olur.
Zaten çarpmayla mi'ye geçeceğiz. Şeklinde kötü bir ses çıktı ama o şekilde olacak. Sonra la. La. Yani demek istediğimi umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Burada önemli olan mi mi. Şimdi burada kaç tane mi bastığınız önemli değil. Tabii ki o sizin duygunuza kalmış. Mesela şimdi ortaya karışık ilerleyeceğim. Mesela ne yaptım az önce? Mi sol fa sol mi sol fa dedim. Bakın solde mızrap yok. Mi sol fa'da mızrap var. Yine solde yok. Mi sol fa sol sonra mi sol diyeceğim. Mi sol fa sol mi sol fa. Hiçbir solde mızrap yok. Mi sol fa sol mi sol fa dedim. Dedim mesela sol fa mi re do re mi fa re sol mi mi şeklinde az önceki hareket mesela. Yani sol la fa sol mi fa re şeklinde. Yani sol fa mi re do re mi fa re sol mi mi gibi mesela arkadaşlar. Doğaçlama ilerliyorum. Önceki videoda olduğu gibi. Sol demeden önce la'ya bir çarpma yapıyorum. Sonra fa'ya geçince yine la'ya çarpma yapıp geçiyorum. Şeklinde. Sonra fa'dan mi'ye geçince yine sol'e bir çarpma. Ondan sonra yani mi'den re'ye geçince yine fa'ya bir çarpma yapıyorum. Şeklinde arkadaşlar ilerledik. Daha sonra ne yapabiliriz? Mesela evet, mesela orta tele geçtim arkadaşlar. Bir ara name verdim. Ne yaptım burada? Do re re si la si dedim mesela. Hani mi'deyim ya. Gibi gibi. Burada bir ara name verebilirsiniz. Do re do si la si. Ondan sonra şöyle bir hareket yapabiliriz. Mesela şu an aklıma geldi.
Gibi gibi mesela. Re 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 sol sol fa sol fa mi. Tamamen size kalmış yine. Şimdi bunu yaptıktan sonra re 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 sol sol fa sol fa mi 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 sol mi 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 la mi mi la mi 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 re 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 do re mi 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 gibi gibi mesela arkadaşlar. Bu sefer re do'dan destek alabiliriz. Mi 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 re re do re mi mi mi. Bir kalıp daha. Mi mi re re do re mi mi mi. Yani bunu türetebiliriz tabii ki. Şeklinde. Mi re re do re mi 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 mi. Mi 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 la mi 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 la mi mi la mi mi la mi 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 re re do re mi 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 re re do re mi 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 re re do re do si la si a gibi mesela arkadaşlar. Tabii ki buradaki si'yi ben şimdi buradan aldım ya. Orta parmakla alsanız daha sağlıklı olur. Biraz bir an boşluğuma geldi. Re do si la si. Bir de ben işaret parmağımla si'ye geçtim. Çünkü kaydırarak geliyorum arkadaşlar. Şeklinde. Burayı biraz daha tekrar edelim. Mesela orta tele nasıl geçeceğiz? Mi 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 la mi mi la mi mi re re do re mi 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 re re do re mi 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 re re do re do si la si la. Geldik şimdi orta teldeyiz. Ondan sonra ne yapabiliriz? Si, do, re, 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 do. Şeklinde bu şekilde kısa bir açış yapabilirsiniz. Orta telden ne yaptım? Gördüğünüz gibi işaret parmağım si'de. Si do re re dedik. Si do re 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 la. Do mi mi re do si do diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi do'dan mi'ye geçerken orta teldeki mi'yi gösteriyorum. Do'dan mi'ye geçtiğim zaman kaydırma yöntemiyle gidiyorum. Burada daha estetik bir ses elde edebiliyorum mesela. Keman tarzı diyelim. Gibi gibi. Do mi mi re do si do dedik ya. Ondan sonra si re re do si la si. İkisini birleştirelim.
Ondan sonra yani la do do si la re do re mi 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 do si la. Yine re do re mi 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 do si la şeklinde arkadaşlar ilerleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi do'yu da re'yi de mi'yi de orta telden aldım. Yani değişebiliyor tabi, bunu üstten de alabilirsiniz bakın. Yine kısıtlama yok. Gördüğünüz gibi en son bitirirken re do re mi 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 do si la şeklinde arkadaşlar. Şimdi bu öğrendiğimiz figürleri birleştirelim. Ondan sonra Tutam Yar Elinden parçasıyla bir giriş yapalım. Bakalım nasıl bir şey çıkıyor ortaya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hüseyni makamıyla ilgili ufak bir açış yapmaya çalıştık. Birkaç tane figürü birleştirmeye çalıştık. Ve devamında Tutam Yar Elinden parçasını icra etmeye çalıştık. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Uşak makamını gördük. Şimdi Hüseyni makamı ile ilgili bilgi sahibi olduk. Bundan sonra Saba makamı ve Hicaz makamı ile ilgili yolumuza devam edeceğiz. Bol bol açış öğreneceğiz. Uzun hava figürlerini öğreneceğiz farklı makamlarla ve yeni türkülerle repertuarımızı genişleteceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Özellikle bildirimleri açın ki sonraki içeriklerden hemen haberdar olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.